Keskin zekaya sahip beş burç. Keskin zekasıyla kandırılamayan beş burcu söylemeden önce bu burçların hangileri olduğunu videoyu izlemeden önce tahmin edin ve yoruma burcunuzu yazın. Akrep burcu astroloji dünyasında güçlü duyguları, keskin zekası ve derin sezgileriyle bilinir. Yönetici gezegenleri Mars ve Plüton onlara mücadeleci bir doğa ve dönüştürücü güçler kazandırır. Bu burcun bireyleri yaşamın karanlık ve gizemli yönlerine doğal bir çekim hisseder ve genellikle bu alanlarda uzmanlaşır. Örneğin psikoloji, araştırma ve kriz yönetimi gibi. Akrep mükemmel bir stratejisttir. Olayları ve insanları hızlı değerlendirebilme yeteneği onları zor durumlarda bile avantajlı kılar. Akrepler duygusal olarak derinlerde yatan gerçekleri ortaya çıkarma yeteneğiyle tanınır ve bu özellikleri onları sosyal dinamikleri anlamada usta yapar. İş veya kişisel ilişkilerde akrepler genellikle manipülatif olabilirler ama bu genellikle kendi savunma mekanizmalarının bir parçası olarak işler. Bu burç hayatta karşılaştıkları zorluklar karşısında direnç gösterir. Çok az şey onları yıldırabilir ve bu yüzden akrep karmaşık sorunları çözmede etkili olabilir. Onlar duygusal olarak yoğun insanlar olabilir ve bu yoğunluk onların bağlılık ve sadakatlerini de derinleştirir. Bir akrebin güvenini kazanmak zor olabilir. Ama bir kere kazanıldığında onlar son derece güvenilir ve koruyucu ortaklar olabilirler. Akrepler çoğu zaman kendi iç dünyalarında yaşarlar ve duygusal olarak bağımsızdırlar. Bu içe dönüklük onların zaman zaman yalnız hissetmelerine neden olabilir. Ancak aynı zamanda kendi kendilerine yeterliliklerini de arttırır. Onların karar verme süreçleri genellikle içgüdüsel olup genellikle doğru çıkar. Akrep burcu insanları için en büyük zorluk kendi iç dünyalarındaki yoğun duygusal enerjiyi yönetmek ve dış dünya ile uyum sağlamaktır. Toplumsal etkileşimlerde akrepler genellikle gizemli ve çekici bulunur. Onların karizmatik doğaları insanları kendilerine çeker. Ancak akrepler genellikle kiminle derinlemesine bağ kuracaklarını seçmede de seçicidirler. Onlar için güvenilirlik ve sadakat her türlü ilişkide olmazsa olmazdır. Sonuç olarak Akrep burcu zorlayıcı ve zorlu durumlardan bile güçlenerek çıkmayı başaran, tutkulu, zeki ve duygusal derinliğe sahip burçlardandır. Onların yaşamları genellikle kendilerini ve çevrelerindekileri anlama arayışı ile şekillenir ve bu süreç onları hem zorlar hem de büyütür. Akrep burcunun bu yönleri onları hem zorlayıcı hem de büyük ödüller sunan ilişkiler için ideal kılar. Kova burcu zodyağın en bağımsız ve yenilikçi burçlarından biridir. Yönetici gezegenleri Uranüs ve Satürn olan Kova, özgürlüğüne düşkün, ileri görüşlü ve genellikle alışılmadık yaklaşımları tercih eden bir yapıya sahiptir.
Bu burcun bireyleri gruplar içinde ve sosyal hareketlerde genellikle öncü rol oynar. Çünkü onlar için toplumsal normlar ve geleneksel değerler sorgulanması gereken yapılar olarak görülür. Kova özellikle bilim ve teknoloji alanlarında doğal bir yetenek gösterir. Yenilikçi düşünce yapısı ve sorunlara üretken çözümler bulma kapasitesi onları bu alanlarda başarılı kılar. Ayrıca sosyal adalet ve toplum yararına projelerde sıkça aktif rol alan kovalar, idealist ve vizyoner özellikleriyle tanınır. Onların topluluk içindeki rolü genellikle reformcu ve değişimci olarak öne çıkar. Kovalar ilişkilerinde de bağımsızlık ararlar. Geleneksel olmayan ilişki yapılarına meyilli olabilirler ve bir partnerden ziyade entelektüel anlamda kendilerine eşit bir arkadaş ararlar. Duygusal bağlar kurmada bazen mesafeli olabilirler. Çünkü bağımsızlık ve özgürlüklerini koruma ihtiyacı içindedirler. Bu burcun zekası sosyal gruplar arasında köprüler kurma ve farklı bakış açılarını bir araya getirme kabiliyetinde de kendini gösterir. Kova genellikle arkadaş çevresi ve sosyal etkileşimleri geniş olan bir burçtur. Çünkü onlar için çeşitlilik ve yeni fikirler alışverişi yaşamın vazgeçilmez parçalarıdır. Teknolojiye olan ilgileri nedeniyle dijital platformlar ve sosyal medya kovalar için ideal iletişim araçlarıdır. Son olarak Kova burcu bireyleri sık sık toplumun iyiliği için çalışır ve bu süreçte oldukça üretken ve yenilikçi yöntemler geliştirebilir. Onların bu çabaları genellikle büyük gruplar tarafından desteklenir ve bu da kovanın toplumsal değişimde önemli bir rol oynamasını sağlar. İnsan hakları, eşitlik ve çevresel sürdürülebilirlik gibi konular onların özellikle ilgi duyduğu alanlardır. Başak Burcu analitik zeka ve detaylara dikkat etme yeteneğiyle tanınır. Merkür tarafından yönetilen bu burç, pratik, mantıklı ve son derece düzenli olma eğilimindedir. Başaklar her türlü işi organize etme ve yönetme konusunda doğal bir kabiliyete sahiptirler. Bu da onları iş hayatında başarılı kılar. Başak Burcu bireyleri problem çözme süreçlerinde genellikle mantıklı ve sistematik bir yaklaşım benimser. Onlar için her detay önemlidir ve mükemmelliyetçilik çoğu zaman onların işlerini son derece titiz ve kusursuz yapmalarını sağlar. Bu burcun insanları genellikle sağlık, bilim, finans, muhasebe ve yönetim gibi alanlarda çalışmayı tercih eder. Çünkü bu sektörler detaylara olan hassasiyetlerini ve düzenli çalışma tarzlarını destekler. Başaklar ilişkilerinde de benzer bir titizlik ve dikkat bekler. Onlar pratik ve işlevsel olanı estetikten daha çok önemserler. İlişkilerinde dürüstlük, sadakat ve işbirliği gibi değerleri yüksek tutarlar. Aynı zamanda eleştirel doğaları nedeniyle çoğu zaman partnerlerine veya yakın çevrelerine düzeltilmesi gereken yerler konusunda geri bildirimlerde bulunabilirler. Eğitim ve öğrenme Başak Burcu için hayat boyu süren bir süreçtir. Onlar bilgi edinmeye büyük bir değer verir ve genellikle kendilerini sürekli geliştirme arzusu içinde bulurlar.
Bu öğrenme süreci onların zaten var olan analitik yeteneklerini daha da güçlendirir ve çoğu zaman başkalarına da bilgi aktarma konusunda yetenekli olmalarını sağlar. Toplum içinde başaklar genellikle arka planda kalmayı tercih ederler. Ancak organizasyon ve planlama gerektiren durumlarda öne çıkarlar. Onların bu özellikleri grup içinde değerli bir üye olmalarını sağlar. Başkalarına yardım etme ve destek olma arzuları onları çeşitli sosyal ve yardım kuruluşlarında aktif hale getirebilir. İkizler Burcu hızlı düşünme ve çevik zeka kapasitesiyle bilinir. Merkür tarafından yönetilen bu hava burcu iletişim yetenekleri ve sosyal becerileriyle öne çıkar. İkizler çeşitli konulara olan merakları ve hızlı öğrenme yetenekleri sayesinde her türlü sosyal ortamda rahatlıkla uyum sağlayabilir. İkizler birden fazla işi aynı anda yürütme yeteneğiyle tanınır. Onlar için çeşitlilik yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır ve genellikle birden fazla hobiye veya ilgi alanına sahiptirler. Bu burcun insanları hızlı değişen ortamlarda ve dinamik iş koşullarında başarılı olma eğilimindedir. İletişim becerileri onları mükemmel pazarlamacılar, yazarlar, gazeteciler veya öğretmenler yapar. İkizler Burcu zihinsel olarak uyarıcı ortamları tercih eder. Onlar için entelektüel uyarılmalar ve yeni fikirlerle dolu sohbetler ilişkilerinin temel taşlarından biridir. Bu yüzden ikizlerle ilişki içinde olan kişiler sürekli olarak onların ilgisini çekecek konular bulmakta zorlanabilir. Ayrıca ikizlerin hızlı düşünme yeteneği onları tartışmalarda çevik ve zorlayıcı birer muhatap yapar. Bu burcun bireyleri aynı zamanda adaptasyon yeteneği yüksek kişilerdir. Yeni durumlar ve farklı insan tipleriyle karşılaşmak onların doğasında var olan bir heyecan ve merak uyandırır. Bu özellik ikizlerin çeşitli kültürler ve topluluklar arasında kolayca geçiş yapabilmesini sağlar. Onların bu sosyal esneklikleri geniş bir arkadaş çevresi ve çeşitli sosyal etkinliklere katılım sağlar. Son olarak İkizler Burcu zekası ve merakı sayesinde sürekli olarak yeni bilgiler arar. Bu arayış içerisinde onlar sıklıkla kendilerini farklı alanlarda denemeye ve yeni şeyler öğrenmeye teşvik eder. Ancak bu sürekli değişim arzusu bazen onların dikkatlerinin dağılmasına ve yarım kalmış projelere neden olabilir. İkizlerin bu yönü onları hem heyecan verici hem de tahmin edilmesi zor kılar. Oğlak Burcu ciddiyet ve disiplinle simgelenir. Yönetici gezegeni Satürn olan bu toprak burcu hırslı, kararlı ve son derece sorumluluk sahibi bir yapıya sahiptir. Oğlaklar genellikle kariyerlerine ve hedeflerine ulaşmak için uzun vadeli planlar yapar ve bu planları titizlikle takip eder.
Oğlak burcu bireyleri liderlik yetenekleri ve güçlü iş etiğiyle tanınır. Onlar için başarı, sıkı çalışma ve zamanla gelen bir şeydir. Oğlaklar genellikle iş dünyasında veya yönetim pozisyonlarında başarılı olurlar. Çünkü onlar için verimlilik ve pratiklik ön plandadır. Bu burcun insanları karşılarına çıkan zorlukları aşmak için gereken dayanıklılığa ve sabra sahiptir. Oğlaklar ilişkilerinde de ciddi ve güvenilir olma eğilimindedir. Onlar partnerlerinden sadakat ve karşılıklı saygı bekler. Aile ve yakın ilişkiler Oğlak için büyük önem taşır ve bu ilişkiler genellikle onların yaşamında büyük bir destek ve güven kaynağıdır. Oğlak burcu genellikle geleneksel değerlere büyük önem verir ve bu değerler onların ilişkilerini ve toplumsal etkileşimlerini şekillendirir. Eğitim ve kariyer gelişimi Oğlak için önemli yaşam hedeflerindendir. Onlar kendilerini sürekli olarak daha yüksek standartlara taşıma ve daha fazla başarı elde etme arzusuna sahiptirler. Bu sürekli gelişim arzusu Oğlakların hem iş hem de kişisel hayatlarında sürekli olarak ilerlemelerini sağlar. Toplum içinde Oğlaklar genellikle saygı gören ve güvenilir bireyler olarak bilinir. Onların disiplinli yapısı başkalarına örnek olma ve liderlik olma kapasitesini arttırır. Oğlaklar genellikle topluluklarının ve çalıştıkları kurumların yapı taşı olarak görülür. Çünkü onlar istikrar ve güvenilirlik sunar. Sonuç olarak Oğlak Burcu kararlılık, disiplin ve liderlik özellikleriyle dikkat çeker. Onların yaşam felsefesi sıkı çalışma ve sürekli gelişim üzerine kuruludur ve bu yönleri onları zorlayıcı ve başarıya odaklı kılar. Oğlak Burcu bireyleri yaşamlarını düzenli bir şekilde ilerletir ve genellikle kariyerlerinde ve kişisel hayatlarında önemli başarılar elde eder. Burcunuzu ve söylediklerimin sizi ne kadar yansıttığını yorum kısmına yazmayı ve takip etmeyi unutmayın.